Doktor Muhammed Musa Babaammi 1967 yılında Cezayir'de doğdu. İlkokul, ortaokul ve liseyi devlet okullarında okuyan Musa Babaammi, eş zamanlı olarak da Kur'an-ı Kerim eğitimi aldı. Üniversitede ilk bir yıl matematik eğitimi alan Babaammi, bu dönemde dini bilimlerle sayısal ilimleri birleştirmek isteyince matematik eğitimini yarıda bırakıp İlahiyat Fakültesine kayıt oldu. Hira dergisinin önde gelen yazarları arasında yer alan Doktor Muhammed Musa Babaammi, Cezayir'de yayınlanan Basair gazetesinde üst düzey görevlerde bulundu. Cezayir'de Cezayir Müslüman Alimleri Cemiyeti üyesi olan Muhammed Musa Babaammi, ülkenin önde gelen özel okullarında yöneticilik yapmaktadır. Halen Türkiye'de bulunan Musa Babaammi, muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi üzerine araştırmalar yapmaktadır. Gülen Paradigması isimli kitabın yazarı olan Babammi'nin çok sayıda eseri bulunmaktadır.
يعني البداية كانت مع حراء.
Bu işe Hira dergisini tanıdıktan sonra başladım. Aslında Hizmet Hareketi ve Fethullah Gülen Hoca Efendi hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Hira Dergisi vasıtasıyla ulaştım bu fikre. Hira Dergisi, farklı renklerin bir arada olup parladığı, beyan dili çok açık ve kaliteli, harikulade makalelerin olduğu çok güzel bir dergi. Allah'a hamd ve şükrederim. Allah bu derginin ömrünü uzun eylesin. Hira dergisinin birinci ve ikinci sayılarını okuduktan sonra ben de bir tane makale gönderdim ve bu makale dördüncü sayıda yayınlandı. 2006 yılında Türkiye'ye geldim ve bazı hizmet müesseselerini gezdim ve çok etkilendim. Cezayir'e dönerken yanıma Hoca Efendi'nin Ruhumuzun Heykelini Dikerken, Ruhun Terennümleri ve diğer kitapları da aldım. Cezayir'e döndüğümde bu kitapları okumaya yoğunlaştım. Kitaplarda yeni bir dilin, yeni kavramlar, kalıplar ve yeni tarzlar olduğunu müşahede ettim.
Kendimi büyük bir okyanusta hissettim. Daha sonra birkaç kitap daha okudum. Sonrasında Ürdün konferansına davet edildim. Kanada'da olduğum dönemde Hoca Efendi'nin İlminin Aksiyona Dönüşmesi adlı bir makale yazmaya karar vermiştim. Ürdün'e giderken yolda bu makaleyi kitaba dönüştürme projesi aklıma geldi. Ürdün konferansından sonra Türkiye'ye geldim ve 2 ay Türkiye'de kaldım. Türkiye'deki arkadaşların da yardımıyla ve Allah'ın izniyle kitabı yazdım.
في هذه المدة، ولكن هو بدأ منذ سنوات يعني.
Merhaba.
Hello.
Violette.
你好。
Bonjour.
Hi, shalom.
祝你好运。
Yom Tov.
Hasta la vista. Good morning.
להתראות.
Schwarz.
Gracias.
Nasılsınız?
Hola.
La madre.
Konnichiwa.
Bonsoir.
Die Farben.
Pardonnez-moi.
Thank you.
ومصطلح ال paradigm طبعا مثلا عندما الفيزياء
Newton'un fiziğine baktığımızda yeni öneriler, icatlar görürüz. Daha sonra Newton fiziği Einstein fiziğine tahavvül etti. Einstein fiziği de paradigmaya tahavvül etti. İşte aynen bunun gibi İslam dünyasına baktığımızda çok çeşitli hareketler, içtihatlar, öneriler, daha çok değişimler ve tahavvüller olduğunu görürüz. Ama bunlardan daha derin olan bir şey var. O da paradigmadır. Çünkü paradigmada da nazari ilmin pratiğe dökülmesi vardır. Paradigmada pratikle nas iç içedir. Hoca Efendi hareketinde bunu gördüm. Bu hareketin kaynağı Nas'tır. Nas da Kur'an ve sünnettir. Bana göre hizmet hareketi bir paradigmadır. Hizmet sadece hareket ya da sadece fikir değildir. Fikir ve hareketin bir olduğu bir projedir ve bir harekettir.
كل شامل paradigm ضمنه التحولات الأخرى. قرأت لبعض المفكرين وأحترمهم كثيرا وأحب.
Ben hayatım boyunca birçok mütefekkirin hayatını okudum. Mesela Malik bin Nebi'yi, Muhammed Atiye'yi ve İzzet Begoviç gibi daha birçok mütefekkirin hayatını ve fikirlerini okudum. Bu mütefekkirleri sever ve onlara saygı duyarım. Bir mütefekkirin kitabını okurken ya da bir makaleyi okurken her zaman bunların perde arkasını araştırırım.
Ben yazarın ne dediği üzerinde durmam. Ama bu makale veya kitap ne münasebetle, hangi sebeple ya da bu kitabın ya da makalenin arkasındaki etken ne, bunu araştırırım. Ayrıca yazarın makale ya da kitabını okurken söylediği şeyleri pratiğe dökmüş mü, dökmemiş mi onu araştırırım. Eğer söylediği şeyleri pratiğe dökmüşse sevinir ve mutlu olurum. Eğer söylediği şeyleri pratiğe dökememişse bunun eksik bir proje, hareket olduğunu görürüm.
في النظام والجمالية مشروعا من مشاريع
Yani benim okuma metodum bu. Yazılan şeyin perde arkasını ve onun pratiğe dökülüp dökülmediğini araştırırım.
أجد العلاقة بين النص والواقع ماثلة أمامي.
Okuduğum hareketlerde bunları göremedim.
لا أزور المشاريع فقط ولا أقرأ المشاريع، أزور المشاريع، أقرأ النصوص.
Ama Hoca Efendi hareketine baktığımda işin perde arkasını gördüm.
ولذلك أنا
Hoca Efendi yazdığı her şeyi pratiğe dökmüş ve bizzat uygulamış.
لأن هذا الكتاب لا يعالج النص
Eğitimle ilgili yazılarını okuyunca okulları görüyorum.
ولكن يعالج النص والواقع.
İhlasla alakalı yazılarını okuyunca Hoca Efendi ve onun yetiştirdiği gençlerin ihlasını görüyorum.
وما شدني
Güzellik ve sanatla alakalı makaleleri okuyunca hareketin içinde bunların bizzat müşahede ediyorum.
خلصت
Kısacası Hoca Efendi'nin yazdığı nasla bunun ihtiyaca göre hayatın her alanında pratiğe dökülüp uygulandığını görüyorum.
الحضارة، لكن الواقع
Bir fikir ne kadar büyük olursa olsun o fikri hayatın bütün alanlarına yansıtmadıktan sonra, pratiğe dökmedikten sonra bu fikir eksik kalır.
مشاريع مدرسية ثم أعود وأقرأ. هذا الذي شدني بالذات في فكر الأستاذ وفي واقع المشروع.
Fazla fayda vermez.
هو الأقرب إلي
Malik bin Nebi ve daha birçok mütefekkirin hayatını okudum. Hoca Efendi ile Malik bin Nebi'nin fikirleri hemen hemen aynı fikirler.
الأستاذ مالك
Ama Malik bin Nebi bulunduğu çağdaki bazı sebeplerden dolayı fikirlerini pratiğe dökme imkanı bulamamıştır. Ama Hoca Efendi bu fikirlerini pratiğe dökmüş ve uygulamıştır.
أن الوعاء الوعاء الحضاري
İkinci olarak Malik bin Nebi medeniyet dokusundan ayrı biridir. Yani kendisinden önce etkilendiği birisi yoktur.
يعني تحولت
Ama Hoca Efendi böyle değil. Hoca Efendi Bediüzzaman'dan ve fikirlerinden etkilenmiş ve bunu pratiğe dökmüştür.
الملاحظة الثانية مالك منفصل عن ليس له من سبقه فيما طرحه مباشرة، ولكن أجد
Üçüncü olarak Hoca Efendi davranış, eğitim, terbiye ve kalplere girme konusunu ele almış ve uygulamış.
له وقد
Ama Malik bin Nebi aklı ve aklın tecellilerini ele almıştır.
أدوار عالجها الأستاذ
Ben Hoca Efendi ve Malik bin Nebi'yi böyle mukarene ediyorum.
يعالج العقل وتجليات العقل ونظارتها.
هو وكأننا هنا نعالج الأسباب.
Bazı mütefekkir ve fikir adamlarına baktığımızda söylediği fikirler, yazılar ve makaleler sadece yazıda kalmıştır. Ama Hoca Efendi'nin ağzından bir şey çıksa hemen fikir kalplere giriyor ve bu fikir hemen yerine getiriliyor. Mesela Malik bin Nebi, kendini değiştir, bütün medeniyeti değiştirirsin diyor. Başkaları da eğitimle alakalı şeyler söylemiş. Aynı şekilde bunları Hoca Efendi de söylüyor ve bu hemen yerine getiriliyor. Mesela eğitim diyor, okul açılıyor ve eğitim faaliyetlerinde bulunuluyor.
ليس عندي الجواب الشافي عن السر.
Hi. Buenos días.
Rot.
Il padre.
Merhaba.
Salut. Excuse me. 早上好。 La madre. Adios.
Bye.
Bonne nuit.
Blau. Teşekkür ederim.
You're welcome.
Schwarz.
Goodbye.
להתראות.
晚安。
おはようございます。
Il padre. Please.
ذلك الرشد المطلق وللأنبياء. نعم، هو
Bana sorarsanız bu hizmette seni harekete geçiren ve bu harekete inanmaya zorlayan güç nedir? Buna cevap veremem. Yani bu hizmete baktığımda bu işin mukaddimesi ve neticesi olduğunu görüyorum. Bir de Hoca Efendi var. İnsanların Hoca Efendi'nin dediklerini hemen hayatına yansıtmalarının sırrını tam olarak bilemeyeceğim. Ama öyle inanıyorum ki bu tesirin en büyük sebebi Hoca Efendi'nin Allah'la irtibatının çok kavi ve güçlü olmasından kaynaklanıyor. Ama bu başarının ve kabulün başka sebeplerinin olduğuna da inanıyorum. Ama bunların ne olduğunu tam olarak bilemiyorum. Bunun için biraz daha vakte ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Mesela Sema Hastanesi'ne gidiyorum, bakıyorum ki hastane modern batı hastanelerine benziyor. Ama hastane sorumlularından kiminle konuşsam imani hakikatlerden bahsediyor. Hoca Efendi'nin kabul görmesinin sebeplerini araştırıyorum ama bulamıyorum. Başta da dediğim gibi bu sırrın en büyük sebebi Hoca Efendi'nin Allah'la irtibatının kavi olmasıdır diye düşünüyorum. Gülen hareketini incelediğimizde Hoca Efendi'nin deliler istediğini görüyoruz. Hoca Efendi diyor ki, ben bütün dengelere baş kaldırarak, başkalarının arkalarından koştuğu şeyleri ayağının ucuyla bir kenara itecek, insanlığın iftihar tablosunun sallallahu aleyhi ve sellem beyanı içinde dininden, diyanetinden dolayı kendilerine deli denilecek 5-10 insan istiyorum.
Kendini hiç düşünmeyen, makam, mansıp, şan, şeref, şöhret, para, evladu iyal demeyen 5-10 insan.
ولا مؤشر على أن هذا قرار نعم هو جيد، نعم، أسباب خارجية، وزارة هذه الأسباب الخارجية المشروع.
Ne olur Allah'ım, senin hazinelerin geniştir.
أخذت
İsteyene istediğini ver. Bana da bu ölçüde 5-10 insan.
هذا هو العام حركية الفكر.
Ne olur Allah'ım. Öyleyse Hoca Efendi de bir devrim istiyor.
واحد مفكر
Ama Hoca Efendi'nin istediği devrim müsbet manadaki devrimdir. Peki devrim nedir?
عندما أريد أن أقيم أنظر إلى
Devrim bozgunculuk çıkartmak mıdır?
وتناقضها،
Devrim kan akıtmak mı?
قدرتها على الإسقاطات،
Devrim bu değildir. Devrim müsbet hareket etmektir. Eğer biz Araplar olarak bugün ihtilal yapsak, içimizde olduğumuz sistemi yıksak, sonra da bu ihtilali yapan insanlara baksak ve onları seçip yönetime getirsek, bizi sıfır noktaya götürürler.
هذه الأسباب وممكن تصلون إليها.
Çünkü biz eksikleri olduğunu görürüz. İnsan eğer terbiye ve eğitim görmemişse, insanı kamil olmamışsa, ne kadar ihtilal yaparsa yapsın boştur.
عندما نأتي هناك مسلك مسلك متعثر، أن المسلك أقول إذن
Çünkü o insan sıfırdır. Eğer insan eğitilmez, insanı kamil olmazsa, insanın yücelmesi mümkün değildir.
نموذج الرشد ولن أستطيع
Bana göre bugün Arap dünyasının yapacağı en büyük devrim, eğitim alanında ve insan yetiştirme alanında olmalıdır.
مع البارادايم يعني طبقتها على نموذج الرشد، خرجت بنتيجة. هو في الجزائر فيه تجربة للمدارس
Bana göre bırakın Arap dünyasını, bütün dünyada bu hareket kadar uzantısı olan, bu derece olgunluğa, bu seviyeye ulaşan başka bir hareket yok.
هذه المدارس خاصة تكون
Eğitimin en önemli yanı okuldur. Çünkü okul hayatın mihveridir.
يعني مثال خير، جدا.
Okul ekonominin mihveridir. Okul siyasetin mihveridir. Olgun siyaset, olgun ve müsbet hareket insanı yetiştirir.
في بداية البدايات
Bugün dünyanın her yerinde bulunan Türk okulları dünyayı bir ucundan diğer ucuna sapasağlam sarmış bir ip gibi çalışıyor.
يهمنا أن نرى إلى نماذج عملت بهذه المفهوم ووصلت.
Dünyanın bu okullara çok ihtiyacı var. Eğer bu okullar böyle devam ederse, ki Allah'tan temennimiz bu, bu şekilde gelişirse ve dünyada zamanla bu fikri anlayıp iyice zihinlerinde yoğurup kavrarlarsa, dünyamız başka bir dünya olur.
نموذج عندما في نفس بدأنا نأخذ تحية الفرص
Gelecek nesiller bizlerden daha iyi olur. O zaman yeryüzünde kan dökülmez.
متى بدأت التلاميذ
İşte o zaman yeryüzünde bozgunculuk çıkmaz.
العلمية الجزائر العاصمة
İnsanlar birbirleriyle rahat rahat anlaşır ve birbirlerine karşı müsamahalı olurlar.
يعني عندما نأخذ فكرة نذهب إلى
İşte o zaman bir masa etrafında bir araya gelirler.
تربوي، التربوي يحاول أن يكيف هذه الفكرة
İşte o zaman insanlar insan olduklarını anlarlar. Çünkü İnsan-ı kamilde hayır vardır.
كنا دائما نسأل كيف تجمع بين رعاية التلميذ وبين التربية السلوكية.
Çünkü bu insanlar aynı okulda eğitim görmüşlerdir. Üstad Seyyid Kutup, Ruhun Sevinçleri isimli kitabında her insanın kalbinde bulunan bir siyah bir de beyaz nokta vardır der.
وجدنا أن الدراسة شيء والتربية بالحال كتعلم شيء، يتربى ويتأثر بعدد من التلاميذ
İşte bazı insanlar kalplerine sadece beyaz noktayı, diğerleri ise sadece siyah noktayı seçmişlerdir. Bir insanın kalbi ne kadar kara olursa olsun o insanı terk etmemek gerekir.
يربيه ينميه يعلمه. فبهذه الطريقة أنت استطعت أن تجمع بين الأمرين، يعني بين الأمور، يعني المادية إلى آخره، وبين كذلك المعارف، ولم تعتمد
Çünkü haddi zatında o bir insandır. O şeytan değildir. İşte sen insanda olan beyaz noktadan gir kalbine.
ووصلنا من بعد فأنشأنا
İnsanın kalbine girmek lazım. Kalbe girerken de farklı yollar bulmak lazım.
يعلمون الأمور عملهم.
Yani kalpte olan o beyaz noktadan girmek lazım insanın kalbine.
فأخذنا النموذج وصلناه حاولنا أن نطبق
O beyaz noktadan kalbe girersen, zamanla o insanın kara noktası da beyazlar ve ortaya insanı kamil çıkar.
إذن تطبيقات ونقرأ في واقعنا، يعني هذه أمثلة وفي أمثلة كثيرة أخرى. هو أخوف ما يخاف أن ننسى المرحلة.
Türk okulları şunu söylüyor. İnsanları sınıflara ve gruplara ayırmak hatalı. Bunlar geri kalmış, bunlar çok ileri, bunlar çok doğulu, şunlar batılı demek hatadır.
يعجبه ويقول لماذا في بلدي مثل بهذه المواصفات؟ أفرغ وشاهد عن لو أخذت
Hattı zatında bunlar insan. İsra suresinin 70. ayeti ve andolsun ki Ademoğlunu kerem sahibi şerefli kıldık diyor.
إلى بلد يعني ووضعته فوق بعد مدة
Çünkü Allah onu belli bir coğrafyaya, belli bir hizbe bağlı olarak yaratmamış.
لكن لو نظرنا
Allah onu insan olarak yaratmıştır.
عندما في البداية لماذا هذه البنايات،
İnsana insan olarak bakmak lazım.
هل كل الناس أثرياء
Bu okulların önemi ve anlamı büyük.
هل كل الأساتذة يستطيع أن يكون وقته
İşte bu çocuklar daha bu yaşlarda ortak hareket ediyor ve ihtilafa düşmeden tek bir masa etrafında toplanabilmeleri, bir arada bulunmaları çok büyük bir olay.
وتبدأ فعوضا في المشاريع الإنسان الذي يقوم
Mesela bir parkta birbirlerini tanımayan çocuklu iki aile düşünün.
هو البدء به
İşte bu ailenin çocukları parkta birbirleriyle oynarken bu çocuklar birbirlerine sen kimsin, sen hangi hizbe mensupsun, nerelisin diye sormuyorlar.
يعني هذا الإنسان نربيه في أي مكان يتربى ويعلم
Hemen oyuna koyuluyorlar. Birbirimizle çatışmadan yaşamak zorundayız.
وهو يعلم ليس التربية يعني أن نأخذ
Birbirimizi anlamak ve bir masa etrafında buluşmak zorundayız.
أمر بكل صراحة ثم نربي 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 ثم يخرج ثم ينصاع ثم يقع.
Birlik olup her tarafa hayır ekmek için uğraşmalı ve çatışmadan uzak durmalıyız.
لا لا، ليس هي يعني في المدرسة في كذا وكذلك في الميدان.
Merhaba.
Hello.
Violette.
你好。
Bonjour. Les salutations.
היי, שלום.
祝你好运。
יום טוב.
Hasta la vista. Good morning.
להתראות.
Schwarz.
Gracias.
Nasılsınız?
Hola.
La madre.
こんにちは。
Bonsoir.
Die Farben.
Pardonnez-moi.
Thank you.
مواصفات مثلا أرى بأنه هو الذي
Diyalog yapan kişi her yönüyle dini donanıma sahip olmalı.
الإنسان الذي لا يجزئ
Gerçekten diyalog zor bir iş.
مثلا عندما المجتمع
Çünkü onları dinleyeceksin. Sana sen yanlışsın diyen olacak, ben doğruyum diyen olacak.
علاقته الشريف
Ve sen bütün bunlara karşı sabredeceksin.
تريد أن تدعو
Ben Kur'an'da Peygamber Efendimiz ve iman etmemişler arasında geçen imani diyalog beni çok etkiliyor.
أنت لا تقوم بأنك تلغي هذا زائد زائد الصناعة زائد كذا.
Peygamberimiz İslam'ı kabul etmemişlere diyor ki, siz de hata yapabilirsiniz, ben de hata yapabilirim.
الصورة الشمولية موجودة عند هذا الإنسان حتى ولو كان عاملا بسيطا، وليست صورة تجزئية.
Onlara siz hatalısınız demiyor.
الإنسان له صورة شمولية
İşte diyalog yaptıktan sonra gerçek hak ortaya çıkıyor.
يعني هناك عقل وقلب، هناك جوارح، كل هذه تعطى حقها.
Yani kimin doğru, kimin yanlış olduğu ortaya çıkıyor. İşte bu diyalog metodu Allah'ın seçtiği bir metot.
وهذا الإنسان إذا له قلب وعقل وجوارح، وكل يعني تجليات الإيمان، تجليات القرآن نازلة في كل هذه الأعضاء.
Şeytan cennetten kovulmasını istediği zaman Allah onu kovdu ve artık onunla diyalog kurmadı.
ولا نجد إنسان مثلا رأسه كبير وجسده صغير، أو نجد الإنسان هو كله قلب ولكن ليس له رأس وليس له أعضاء، يعني الصورة الكاريكاتيرية ممكن.
İşte Hoca Efendi'nin seçtiği yol Kur'ani bir diyalog. Allah'ın seçtiği bir diyalogtur. Ama bu diyalog zor bir meseledir.
يعني الإنسان السوي المتوازن الراشد هنا، يعني
Diyaloğun vakte ihtiyacı var. Diyaloğun insanın kendine güvenme ihtiyacı var.
الراشد، فهذا الإنسان الراشد هو الذي يسعى لمشروعه،
Diyalog yapacak insanın çok iyi ilmi donanıma sahip olması gerekir.
يعبد الله يبكي حتى في الصباح يضبط
Önemli olan diyalog mekanizmasını işletmek. Siyaset bugün bunu işletebiliyor mu?
لا أن تحسب أنه من أهل
Bugün siyaset insanları sınıflandırmaya tabi tutuyor.
الصلاة وكذا.
Bugün bir devleti çağırıp siyasetinde insanları sınıflandırmayı bırak, diyalog mantığıyla hareket et diyebiliyor muyuz?
تجد كثيرا تجد إعمار كذلك ضعيفة جدا مهترئة.
Demek istiyorum ki bu vesileyi hayır yönünde kullanmak lazım.
ولا هذا يخدم الإسلام.
Diyaloğun her alanda olması lazım.
الذي أراد أن ترى ذلك يعطي لنا أمثلة نماذج الأمور، هو الإنسان الذي جمع بين كل هذه الأمور في آن واحد.
Siyasetçilerin diyaloğu, ekonomistlerin diyaloğu gibi her alanda olması lazım.
الأستاذ يعني عندما نقرأ نموذج هي
Herkesin diyaloğa çağırması gerek.
يعني عندما
Sadece kendi maslahatın için değil, herkesin menfaati için diyalog yapılmalı. Çünkü bazen herkes kendi maslahatı için diyalog yapıyor.
إلى أن يقولون على كل المعايير
Bunun sonucu da başarısız oluyor.
رجلا دعا إلى الثورة، ثورة على المقياس، ثورة على المقاييس.
11 Eylül olayları ve daha sonrası gelişen olaylar, Irak'ta olan ve daha başka yerlerde olan olayların hepsi ama hepsi insanlık ayıbıdır.
ما معنى الثورة؟ هذا هو.
Bu insanlık bu asırda büyük ayıp bataklığına düşmüştür.
هل الثورة أنك تفسد؟ هل الثورة أنك تهدم؟ هل الثورة أنك
Maalesef bu ayıbı işleyen insanlar her devlette, her millette vardır.
دائما نتمنى لو كان هناك يريد بناء
Ama aynı zamanda her devlette doğru düzgün hayırlı insanlar da mevcuttur.
عوض الشعب يريد إسقاط النظام،
Biz bu şekilde tarihimizle irtibat kuramayız. Eğer biz bu ayıbı izole etmek istiyorsak, dünyanın her tarafından araştırıp hayırlı insanlar bulmak zorundayız.
فأعتقد بأن يستطيع الإنسان أن يطبق ثورة هكذا،
Hayırlı kişi ne demektir? Hayırlı kişi zulmü reddeden kişidir.
نظام قام بثورة أصبح إنسان متقي لا يظلم الناس ويضع الأمور في نصابها.
Hayırlı kişi ötekini kabul eden kişidir. O kişi müşrik olsa bile, o kişide Müslümanın sıfatı varsa ben bunu hayırlı insan diye tarif ediyorum.
لذلك ثورة في التربية وبناء الإنسان. أعتقد يعني بعد ملاحظات
Diyalog doğru biçimde yapılırsa başarısız olmaz. Ama Türkiye'de olan diyalog, şerri uzak tutmada hayrı öne çıkarmada yapılan ve pratik hayatta da etkileri görülen bir diyalogtur.
وجده صور شيطان فوق الأرض، ثم بعد ذلك
Yani şerden uzak dur, zulme karşı dur. İşte biz bu noktaya ulaşabilirsek, dünyadaki herkesi irşad eder, kötülüklerin bulunduğu her yeri izole ederiz.
لديه جوانب
Sahabe toplumunu incelediğimiz zaman direkt olarak başarılarının sebebini araştırıyoruz. Ya da sahabelerin kısa zamanda büyük başarılar elde etmesinin sebeplerini irdeliyoruz.
يقول كل إنسان
O dönemde kitle iletişim araçları ve teknoloji yoktu.
كله أبيض، فيه نقطة
Ama onlar buna rağmen kısa bir dönem içinde büyük fetihler gerçekleştirdiler.
كله أبيض، فيه نقطة كيف تدخل النقطة السوداء اللي تدخل منها؟
Bunların başarılarının sebepleri nelerdi?
تدخل من جانب آخر.
İşte başarılarının en büyük sırrı başta Efendimizin olması ve Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılmalarıdır.
الحكمة أنك لو وجدت إنسان قلبه كله أسود وفيه نقطة بيضاء منتشرة البيضاء
Yine Peygamberimiz vefat ettikten sonra onlar için büyük servet olan Kur'an ve sünnet modelini onlara bıraktı.
على القلب تعيد ضروري أن تكون النقطة المشتركة هي نقطة الالتقاء. وجدناها هكذا: فلسفة المدارس، فلسفة مؤسسة الحوار،
Hoca Efendi'nin hizmet hareketini özetlersek, Efendimiz'e olan bağlılık, sahabe mesleğini kendilerine hayat edinmeleridir.
فلسفة مثلا. أجد بأنها هذه
Kısaca saadet asrını yeniden yaşamak için gayret göstermeleri ve o zamanı kendilerine örnek almalarıdır.
صفة من صفات طلب من فلان أنه دائما يبحث عن الأشياء. أعطي مثال بسيط
İlk başlarda bazı sıkıntılar olacak tabii ki olmuştur da. Bazı imtihanlar yaşanacak ama bunlara karşı sabırlı olmamız gerekir. Kısacası ben Hoca Efendi'nin hizmet hareketini bir hurma ve hurma ağacına benzetiyorum. Hurma ve hurma ağacı bizim oralarda hayrın remzi olarak, hayrın sembolü olarak kullanılır. Hurma hayrın işaretidir. İşte hizmet hareketi de hurma ağacı gibi yükseliyor. Bir yandan da yerini sağlamlaştırıyor. Nasıl hurma ağacı yükseldikçe yere doğru da iniyor ve köklerini sağlamlaştırıyor. İşte hizmet de bu şekilde. Bu hurma ağacı size büyük semereler veriyor. Büyük, zararlı bir ağaç değil, faydalı bir ağaç. Yani kökü sağlam, dalları göklere yükseliyor. Kim gelirse gelsin o ağacın altında gölgeleniyor. İşte Gülen paradigması ve Gülen hareketi işte böyle bir ağaç gibi boy veriyor.
يعني يتصيد المواطن.